Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşim bir mod kurdu. Ben de ona gireceğim. Explore. Ben normalde Minecraft'ta buluşurum ama Minecraft'ın bayağı donuyor bu da. Ama Minecraft'ın da moda hiç girilmiyor yani, anlamıyorum. Bir daha önceki videomda gösterdim, böyle bir, e, bir, bir video çektim. O mod hilden M C P Master'dan bir mod kurdum. E, o moda girmedi. Girmedi. Onun için ben kuramıyorum. Ben kurdum da diğer arkadaşlarım giremiyor. E, bu depoda şimdi bu iksirler varmış. Şurada atlama bir yeri olması gerek ama.
İpeksi yumuşaklıkta saçlar için her gün saçlarımı değerli çiçeklerle şımartıyorum.
Niye kalkıyor?
Onları mucizevi bir bakımla besliyorum. L'Oreal Paris Elsev'den altı mucizevi yağ besleyici şampuan.
Çıkamazsan çıkabiliyorum buraya. Bak, demin çıkabiliyordum.
Altı değerli çiçek özü yağı bir araya geldi ve besleyici bir şampuanda buluştu.
Baksana demin şimdi çıkıyor.
Saçlarım hiç olmadığı kadar canlı.
Tam buraya sen mi koydun?
Yok.
İpeksi yumuşaklığı ve parlaklığı nefes kesici.
Dur abi. Nereden gelebileceğini ben.
Bu mucizeye kim karşı koyabilir ki? Elseve altı mucizevi yağ besleyici şampuan.
Şimdi kardeşimin yanına gittim. Oha artık ya bir can. Oha. Bayağı hızlı doluyormuşum yani. Ama çok canım gitti arkadaşlar. Şimdi buradan ineceğim diyeceğim de. Şuraya şuradan. Ha. Yol buradanmış galiba. Ha, evet. Şu an kardeşimin adı Furkan. Benim adım Ömer. Zaten kardeşimin adı Furkan Pro. Benim adım Ömer Pro.
Süt dilimi. Yüzde yüz çocuklar için.
Şimdi Furkan Furkan kardeşim hmm, şimdi bunu burada koymuş. Şuradan oklar falan zırh çıktı.
Güle güle deodorant lekeleri. Rexona Black Plus White. Siyahlar siyah, beyazlar beyazken güzel.
Şuradaki eşyaları alalım. Zırhı girelim. Ama kazma çıksaydı keşke arkadaşlar ya. Ama burada altın demir falan varmış. Kömür de varmış. Şuradan kazmamız gerek yok. Yok.
Ayaklarım tüm gün koşturmaktan ağrıyordu. Şu Jelaktif tabanlarında artık her adımın konforlu.
Scholl ayak uzmanlarının geliştirdiği jelaktif tabanlıklar mükemmel jel konforuyla en
Hemen şimdi buradan dışarı çıkıyorum.
Tabanlıklar. Artık spor yaparken
Tamam.
Hmm.
Abi beni takip etsin mi? Ben bir şeyler göstereyim. Altın kılıç bulacağım sana bir yerden.
Şu an karşım bana altın kılıç falan bulmak istiyor. Kılıç yani. Bildiğiniz kılıç.
Sandıklara bak. Şurada var.
Ah. Bunda büyülü kitap var. Şu. Şu demiri alalım. Demir de ay. Şu an ok alalım. O elmas zırh.
Bak altın kılıç. Abi. Aha.
Hı.
Buradaki sandıkta.
Tamam bana. O sandıkta mı var altın kılıç?
Ha. Yokmuş özür. Birinde hani aldın mı? Ha almışsın.
Arkadaşlar ben bir reklam vardı, ona dalmışım. Özür dilerim. E şimdi ben buradan şey izliyorum. Şu an buradan bir yere çıkıyorum. Daha önceden yol bulamamıştım. Şimdi yol yukarı benim olduğum yere çıkıyor mu? Bakalım. Çıkıyormuş. Ha, burada elmas zırhlar varmış. Yemek de varmış.
Ok buldum.
Tamam. Karşım da ok bulmuş.
Red Bull kanatlandı mı? Ama artık bunun bir sır olduğu söylenemez.
Sadece pantolonum elmas zırh değil arkadaşlar.
Abi bir şeyine baksana kendine. Kendine.
Bir dakika. Bakacağım.
Kusursuz görünmek aslında bu kadar kolay. Anında güzelliğin sırrı Garnier B B Krem. C vitaminli ve mineralli yenilenen formülüyle kusursuz bir cilt görünümü.
Şuradan ok falan alıyorum.
Beş etki
Ne olmadı? Çok sinirlendim ama
anında pürüzleri kapatır,
şu an seviyor sevmiyor da gitmiş yani. Bitmesini istemezdim.
karşı korur.
Furkan yeni bir şey buldum arkadaşlar. Bu ne?
O bir şey.
Arkadaşlar, arkadaşlar onu bu bildi, bildiğiniz bir şeyse bana bunun ne olduğunu söylersiniz.
Yeni geldi.
Yorumlarda lütfen yazın. Ama gerçekten lütfen yazın, merak ediyorum. Bu ne arkadaşlar?
Ben biliyorum ne olduğunu.
Ne?
Hani böyle ışıklı bir şey var ya.
He?
Ama yukarı ışın göndermiyor. Hani burada da buranın altında şey ışıklı bir şey vardı ya. Bir bu işte ondan çıkıyor.
Beni senden, ailemden hiç kimse ayıramaz.
Al, altın elma verdim sana.
Ya ben sana ne oldum?
Başka bir şehir.
Bak.
Evet. Teşekkürler.
Sana değil. Altın elma bulmuştum.
Sen, sen bence siz de video çekmeye başlayın yani. Videolar çok güzel. Mesela bundan sonra ben galiba Clash Royale videosu çekeceğim. Ee, güzel bir şey çıkarsa kamerayla onu çekeceğim yani. Şuradan da koyun gördüm. Koyunu öldürmeye gidiyorum arkadaşlar.
İpek'i istiyorum. İpek'i gelinim olarak görmek istiyorum.
Öldü. Yani tek bir vuruşta koyun geberdi arkadaşlar. Niye oluyor? Bu kadar can götürüyor mu? Yorumlarda yazın. Bence bu kadar can götürmüyordur. Yoksa koyunun mu canı aç? Az yani. Lütfen yorum yapınız. İstiyorum yani. Aa, aşağıya düştü.
Allah. Merak etme, ben sana bir şeyler verebilirim.
Aa,
Altın.
aa,
Altın balta vereyim mi?
aa. Arkadaşlar videolarım, videomun sonuna geldik. Görüşürüz. Güzel video çektiysem yorumlarda yazınız. Kötü veya iyi. Görüşürüz arkadaşlar.